Merhaba arkadaşlar, Simirna İş Sağlığı ve Güvenliği Eğitim Kurumu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bundan böyle her gün sizlerle kısa sınava dair hap bilgiler paylaşmaya çalışacağız. Hap bilgiler peki nedir? Konularla alakalı özet, o konuya dair ince detay ve sınavda çıkabilecek bilgileri içeren bilgilerdir. Bugünkü konumuz da vardiyalı çalışma ve gece çalışması kavramları olacak. Vardiyalı çalışma, işin niteliği gereği sürekli çalışılması gereken işlerde geçmişten bu yana uygulanan çalışma şekillerinden bir tanesidir. Teknolojinin hızlı gelişimi, hizmette süreklilik ve üretimde sürekliliğin sağlanması amacıyla vardiyalı çalışma sistemi günümüzde kaçınılmaz olmakla beraber birçok iş kolunda sıklıkla uygulanmaktadır. Vardiyalı çalışmanın ağırlık kazandığı iş kolları ise toplumsal hizmetler. Nedir bu toplumsal hizmetler? Mesela elektrik, su, enerji, posta, lojistik, güvenlik gibi sektörlerdir. Sağlık hizmetleri, süreçleri sürekli olan üretim endüstrileri, gıda üretimi, işletmeleri ve ulaşım, iletişim sektörü gibi bazı sektörlerdir. Vardiyalı çalışma, gece çalışması iş mevzuatı üzerinde önemli durulan konulardan biri olup 4957 sayılı İş Yasası'nın 69. maddesinde düzenlenmiştir. Vardiyalı çalışmada sağlık, güvenlik, sosyal açıdan iyilik hali üzerinde olumsuz etkileri olduğunu belirtilen hallerden bir tanesidir. 2007 yılında Dünya Sağlık Örgütü WHO vardiyalı çalışmayı muhtemel kanserojen etkisi bulunanlar listesine dahil etmiştir. Bunun sebebi ise yeterince ve düzensiz uyuyamamanın kansere karşı bağışıklık sistemini zayıflattığını bildirmektedir. Ayrıca düzenli olarak gece çalışması yapmanın sürekli olarak vardiya değişikliğiyle çalışmaktan daha az yıkıcı tesir yaptığı da açıklanmaktadır. Vardiyalı çalışmada en sık karşılaşılan sorun uyku düzeninin bozulmasıyla baş göstermektedir. İnsan organizmasının gündüz çalışma, geceleri de uyku gibi bir programı vardır. Vardiyalı çalışma bu sisteme bir müdahale anlamı taşımaktadır. Vardiyalı çalışmayı muhtemel kanserojen etkisi bulunanlar listesine dahil edilmesindeki asıl sebepse insan organizmasının tümör hücrelerini baskılayan ve uyku veren melatonin hormonu salgısının gece yapay aydınlatma altında çalışanlarda düşük seviyede kalmasından kaynaklanmaktadır.